Hadi bismillah.
Beni geçeceğim, öbür abi de kelle paça istedi, onu koyacağım. Yani vaktin olsa tamam.
Tamam babacığım, sağ olasın. Tamam, sağ olasın. Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol. Merhaba arkadaşlar. Bugün işkembecideyiz. İşkembe yiyeceğiz ve bir iki sohbet edeceğiz. Zaten kanalımızın amacı, anlamı bu. Sohbet etmek, birlikte olmak. Başka bir amacımız, şeyimiz yok. Biraz az bir sosumuzdan da atalım, tatlandıralım. Ya bu sarımsağı da her zaman seviyorum da işte toplum içinde yenmiyor. Bugün de pazar, artık kimsenin yanına gideceğimiz yok. Ne yapalım? Bismillah. Arkadaşlar bildiğiniz gibi iki bin yirmi bir Avrupa gezisi yapacağım demiştim. Bunları da zaten ilan etmiştim. Gezi planımı ve gezide yanıma aldıklarımı. Tabii takip etmeniz için de e, takip sistemimin şifresini paylaşmıştım. Sağ olun, var olun. İlgilendiniz, takip ettiniz. Beni yollarda yalnız bırakmadınız. Tabii ilk geziye yirmi üçünde çıkacağım demiştim ve yirmi üçünde yola çıktım. Silivri'ye vardığımda cep telefonumu düşürdüğümü fark ettim.
Şarja takmıştım. Ondan sonra baktım cep telefonum yok. Tabii şimdi gezi planımız yaklaşık olarak altı bin kilometre civarı bir gidiş ya da beş bin civarı gidiş, altı bin kilometre civarında bir dönüş, yani on bir bin kilometre civarı bir gidiş gelişimiz olacaktı. En az. Tabii burada on beş tane ülke geçecektik. Yani yolları bildiğimiz malum. Yani şimdi dedim cep telefonsuz gidilmez. En aşağı bu gezi bir aya yakın sürecek. Haberleşmem lazım, haber almam lazım. Navigasyonu açmam lazım. Dedim ben geri döneyim. Cep telefonu alayım. Cep telefonu almak için de dediler işte, sağ ol, teşekkür ederim.
Afiyet olsun abi. Nasıl çorba?
Sağ ol, çok güzel, eline sağlık. E, tabii dediler işte bir A V M var falan yakında. Döndük iki üç kilometre geride. Dedim oradan bir telefon alayım. Baktım telefon yok. İstediğim bir marka. Sonra dediler Levent'e git falan. İşte Levent'e gittim. Dediler telefonun soğan kalmadı. Bu çip krizinden, pandemiden dolayı telefon tedariğinde sıkıntı varmış. Yani öyle söylediler. Ben onları yalancısıyım. Hani böyle e, basit telefonlar kalmış. Yani böyle e, ucuz telefonlar kalmış. Dedim bu telefonlarla olmaz. Ben almışken biraz iyisini alayım. Neyse dediler Ümraniye'de var. Tekrar ben geri döndüm Ümraniye'ye. Akşam oldu. Altı. Dedim zaten akşam oldu, gece oldu. Yani ben evime de yaklaşmışım zaten. Dedim döneyim kalayım. Ondan sonra gece evde yaptım. yirmi dördünde yola çıktım tekrar. İşte o gece Bulgaristan'a gittim. Bulgaristan'da kaldım yani birinci yere. Sınırda çok kuyruk vardı. Ee, Avrupa'da çalışan vatandaşlarımız tatillerini bitirmişler, geri dönüyorlar. Neyse biz motor olduğumuz için aralardan geçtik. Birçoğunun hakkını yedik. Ee, sıra beklemeden Bulgaristan'a gittik. Ondan sonra tabii ben bu gidiş güzergahımı Klasik rotadan değil de biraz kestirme olsun diye Romanya üzerinden şey yaptım. Ee, Bulgaristan, Rusçuk, oradan Bükreş, oradan e, e, Macaristan şeklinde, Slovakya şeklinde. Orada yani normal Avrupa'ya gidenler, hani Almanya'ya gidenler falan, Hollanda'ya gidenler bildiğiniz gibi Bulgaristan, Sırbistan üzerinden gidiyorlar. Ben o rotayı takip etmedim. Dedim yani biraz daha burası bilinmeyen bir rota, daha az e, şey yapan rota. Şimdi tabii Bulgaristan'a girdik, o rota fazla kullanılmadığı için yollar tek şerit, e, dağ yolları, köy yolları, bir fazla kilometre yapamadım. Sonra Bulgaristan'dan sonra Bükreş e, arası biraz düzgün. Yani Romanya şey Rusçuk Bükreş arası, o da kısa bir mesafe zaten, kaç kilometre olduğunu hatırlamıyorum ama yüz kilometre civarı var mı yok mu bilmiyorum. Sonra oradan sonra Bükreş'ten sonra e, Macaristan sınırı e, için yollar tek şerit. Geliş gidiş dağ yolları. Bütün Avrupa'nın trafiği de oraya vurmuş tabii, o e, kuzeyde giden tırlar mırlar hepsi orası. Yollar tıkalı. E, kilometre, kasaba işlere girdiğin zaman, yani girmeden daha doğrusu kilometrelerce kuyruk oluşmuş. E, motorlasın, aralardan gidiyorsun ama hani öyle bir basarak gitmek yok. Zaten yollar tek şerit, dar. E, emniyet şeridi yok, bir şey yok. Orada da kilometre yapamadım e, şeyde. Yani fazla bir kilometre beklendiğim, e, umduğum kadar kilometre yapamadım. Biraz uzun sürdü tabii. Ondan sonra Macaristan'dan Slovakya, Polonya şeklinde. Şimdi Polonya'ya girdikten sonra yağmur başladı. Ya ben işte Polonya'yı yağmur içinde geçtim. Litvanya'ya geldim. Tam üç gün yağmurda sürdüm. Sabah akşam durmadan yağmur yağıyor. Yani bir kuruma, durma, kurulanma, üstün başının şey imkanı yok. Hep ıslaksın. Eldivenler zaten ıslak. Üç gün tamamen su içinde eldivenler. E, İstersen boynundan, sağından, solundan bir yerlerin ıslanıyor. O ıslanan yerlerde kuruyamıyor. Sonra baktım Litvanya Panevėžys'e geldim. E, baktım haritaya, şeye takvime daha doğrusu şey, hava durumuna, sıkı bir yolculuk bile yapsam Nordkap'a altı gün, en az altı gün.
Litvanya'da. E dönü yağmur hep. Yağmur gösteriyor. On gün yağmur gösteriyor. Dönüşü de bakıyorsun. Yaklaşık o da yağmur. Yani sıkı bir gidişte bir hafta gidiş, bir hafta gidiş, iki hafta on beş hep yağmur. E bu gezi değil ki, gezi olmuyor ki zaten. Yani gezilikten çıkıyor artık, böyle bir doğaya karşı verilen mücadeleye dönüyor. Yani bir zevk almak, tatmin almak değil. Ya işte ben başardım mı? Ya ben giderim, doğayı yenerim, yağmurda da giderim, on beş güne döndü iş. Ya dedim ben amacım bu değil ki. Zaten giderken de gezi planımda söylemiştim. Yani istikametim burası diye. Hatta geziye bile çıkmayabilirim demiştim. Dönerim de bile demiştim. Ya da istediğim yerden ya da hiç çıkmam demiştim. Yani bu üç gün yağmurda sürdükten sonra artık ne oldu? Bir eziyet oldu bu işler. Yani daha on beş gün daha yağmurda neyi ispatlıyoruz ya da neyi ispatlamaya çalışıyoruz? Ha, yaşta bir şeyleri ispatlamak yaşını geçmiş artık. Dedim ben bu işten zevk almıyorum. E, evden de rahatsız oluyorlar. Tabii haliyle onlar da görüyorlar havaların yağmurlu olduğunu, yağışlı olduğunu. Haberleşiyoruz. İşte yağmur, devamlı yağmur. Dedim ben paneli setten sonra döneceğim geriye. Neyse. Litvanya'da iki gün kaldım otelde. Biraz kendime falan geldim. Artık dedim tatil böyle olsun, buraya kadar olsun dedim. Dönüş yoluna geçtim. Rahat bir yolculuktan sonra yani bu sefer de Almanya'ya gidenlerin kullandığı klasik Budapeşte ya da Almanya'dan gelen kullandığı Budapeşte, Belgrad, Sofya üzerinden geleyim dedim. Oradan geldim. Tabii ben Slovakya'da e, Litvanya'dan e, Macaristan'a kadar gene ara yollardan, dağ yollarından, yani ana yollardan değil de e, kestirmeden diyeyim işte yolları kullandım. İşte Slovakya'ya geldim. Yani önünü bilmiyorsun nerede benzinci var, nerede yok, kaç kilometre. Gerçi her yerde benzinci bol ama sen gene de bilemiyorsun. Dedim depo yarını doldurayım dedim. Ondan sonra doldururken devam ettim. Telefonuma falan baktım. İşte böyle dağ yollarından Macaristan'a gireceğim Slovakya'dan. Abi baktım telefon yok. Aa, düşürmüşüm bu telefonda. İşte bu gidişi midişi çektiklerim hepsini telefonla çekmiştim. Ee, aa dedim görüntüler de gitti. Dedim ben geri döneceğim. Dağ yolları ya. Köy...
Bir umut zaten beş on kilometre ya, ya gitmişim ya gitmemişim dedim. Ya şansımı bir deneyeceğim. Döndüm baktım. iki üç kilometre sonra telefon. Asfaltın üstünde. Arkası kabı beyaz Allah'tan. Zaten bir beyaz kalmış. Demek ki siyah diğer renkleri seçeceğiz. Zaten bu telefon teşhirdeki telefondu. Başka telefon falan kalmamış orada. Dedim, aldığım yerde. Onun için ekranı falan kırılmış. Kullanılmıyor. Ee, paramparça. E şimdi e, dağ yollarındasın Slovakya'dan yaklaşık olarak Macaristan'a seksen kilometre. Ana yolda da değilsin. Ben Allah'tan bakmıştım öyle ilk e, yollar nasıl gidiyor falan hesabına. Benzinle boş kalırken, oyalanırken. Dedim bu yol, e, telefonu buldum. Dedim bu yol Macaristan'a gidiyor. Artık yapacak bir şey yok. İşte girdim köylere arasına falan geliyorum, geçiyorum şuradan buradan. Ondan sonra bir kasabaya geldim. Ne olduğunu bilmiyorum. E, soruyorum. Sınırda yaklaştık. Ya Macaristan diyorum, Hungary diyorum, şu diyorum, bu diyorum. Hangi yol diyorum? Yani Hungary falan yapıyorum. El kol işareti. Anlamıyorlar. En sonunda birisi benzinciye gitti geldi falan filan dedi. Şuradan sol sol dedi. İşte eline yani tarif ediyor sol sol dedi. Yani bir kendi dilinde bir şeyler söylüyor. Yani sol sol yaptı. Dedim tamam herhalde. Girdim sola. Ondan sonra bir devam ettim. Allah'tan o Macaristan'a çıktı. Ondan sonra Budapeşte'ye gittim. Telefonumu oradan tamirci bulayım falan. Baktım bir A V M'nin önünde kız birisi meyve sebze satıyor. Manav gibi bir şey. Ona sordum. Dedi şuraya dört kilometre ileride Alle diye bir şey var dedi. Hani dört kilometre yani telefondan gösteriyor. Hani dedim navigasyonu aç bakayım dört kilometre kadar Alle Alle diye bir şey. Bilmiyorsam ne olduğunu falan. Neyse ben e, çıktım yola istikamet o şey yaptım. Baktım tabela Alle dört kilometre diye. Aa dedim bu helal olsun tabelası varmış. Ondan sonra gittim gittim tabelaya bakarak iki nokta yedi kilometre falan diye. Geldim bir yere sordum Alle Alle falan diye. Adam birisi dedi beni takip et dedim. Arabayla peşime takıl dedim. Takıldık beni Alle'nin evine önüne kadar götürdü. Meğerse A V M'ymiş. Bükreş'in büyük bir A V M'si. Neyse orada yaptırdım. Adam da tabii yolda kaldığımızı anladı sağ olsun. E, telefonu bana tekrar sattı. Dedim yani ben bunu gidemeyeceğim nasıl olsa hiç telefon almadan şey etmeden. Yani yapacak bir şey yok. Yani mecbur kaldım. Yollarda böyle şeyler oluyor. Ee, hani telefonu bir daha satın aldım adamı.
Yollarda böyle şeyler çok oluyor. Ha, insanlar, iyi insanlarla kötü insanlar yolculukta belli oluyor, ayrılıyor hemen. Şimdi size bir anı daha anlatayım. Slovakya'ya girdim ben. Baktım Lidl, o marketler, bizim bildiğimiz buradaki marketlerin e, müdahili Avrupa'da olan bir şey aldım. E, hamur işi, bir de meyve suyu. E, sent kullanıyor, euro kullanılıyor. E, yirmi küsür euro e, birisi, otuz küsür euro birisi. Ben de bozuk eurolar falan vardı. Kasaya gittim. Yani elli küsür euro falan tutuyordu. Yani anlay şimdi bakarken falan tabii gözlük mözlük şu çıkar. Ulan hangisi yirmisi, hangisi on falan filan. Tabii onlar yani alışık olmadığımız bir para, çeşit çeşit paralar. Ondan sonra kız baktı elli aldı, bir on aldı. Yetmiyor falan gibi bir şey yaptı. Bir euroyu daha aldı. Tamam dedi. Çıktım ben dışarıya. Dikkatimi çekti. Ya dedim bu elli küsür yani sent daha doğrusu bir euro değil. Bir de hani elli küsür aldı. Bir de bir euroyu niye aldı falan dedim. Bir de fişe baktım. Fişte üç tane şey geçmiş. Bende iki tane bir şey var. Geri döndüm böyle. Kıza gösterdim, hemen ara çıkarttı. Ha, güldü falan, devam et, devam et falan dedi. Yani demek ki orada bir euroyu bile almayı şey etmeyi marketteki çalışan bile yani şey görüyor. Ha, iyi insanlar da var. Çok iyi insanlar da var. İşte Bulgaristan'dan e, Romanya'ya giderken Rusçuk e, diye gitmem lazım. Orada e, dağ yolundayız. E, iki tane yan yana yol böyle paralel. Biri sağ biri sol. Navigasyon göstermiyor. Hani anlayamıyorsun. Üst üste çok yakın olduğu için, böyle bitişik olduğu için. Ona soruyorum, buna el atıyorum falan. Arabalar marabalar durmuyor. Yani sağdan yana mı gideceğim, soldan yana mı gideceğim diye. Çünkü bir kere gittim ve yanlış olduğunu anlayana kadar o, akşamı bulursun. Dünya kadar yol gidersin. Doğru yolu hiç bulamazsın. Ondan sonra ona el atıyorum, buna el atıyorum. Adam birisi durdu falan. Ne oldu dedi, derdin ne dedi, dedi yarım yamalak. Dedim ya ben hangisini gideceğim, sağa sola dedim. Nereye gideceksin? Rusçuk. Hadi takıl peşime. Adam beni e, belki doğa yollarına on kilometre götürdü. Sonra kendisi geri istikamete döndü. Yani böyle insanlar da var. Bükreş'te de oldu. Şimdi telefon çalışmıyor, navigasyon da çalışmadı. Şimdi Budapeşte de pardon. Çıkamıyorsun Budapeşte'den. Yani bir ana yol gidiyorsun ama ters mi gidiyorsun, düz mü gidiyorsun belli değil. Ondan sonra dedim ya motorcu motorcu bir şeysidir. Orada bir çocuk gördüm, genç gördüm daha doğrusu. Dedim Zeket, Zeket sınır kapısı. Bana benzinci söylemişti Zeket, Zeket diye. Sormuştum M, M beş yaptı. Zeket, Zeket yaptı. Neyse ben de Zeket, Zeket falan diyorum. Anlamadı, şey etmedi. Öyle en son çatmadı. Tamam dedi, takıl peşime dedi. Beni ana yola çıkardı. Yani e, nasıl desem İstanbul Ankara yoluna çıkardı. Mesela Ankara'ya takip et der gibi. Beni o yola çıkardı. Zeket tabelaları ve sen de bu tabelayı takip et. Yani böyle insanlar da var. İşini gücünü bırakıyor. Belki seninle on kilometre yol gidiyor insanlar. E, sırf yani seni ana yola çıkarmak için. Böyle insanlar da var. Bir euroya e, tamah eden, e, onu almaya çalışan ya da senin e, E, telefonda aciz duruma düştüğünü görüp de sana telefonu tekrar satan tipler de var. Yani yollarda iyi kötü ayrılıyor. Yani iyi kötü her yerde var. Sırf Türkiye'de değil. Neyse işte biz dönüş yoluna falan geçtik. E, kazasız belasız Bulgaristan'a geldim. Doğduğum kasabamda dedim, iki akşam kalayım, hem biraz dinleneyim. Üstüm başım şöyle bir banyo alayım. Ondan sonra iki gün dinlendikten sonra on bir Eylül Cuma diye yanlış hatırlamıyorsam on iki Eylül'e bağlayan gece geldim evime. Yaklaşık on sekiz on dokuz günlük bir gezi oldu. Hayır, bunları da videolarını falan çektim. Bunları da en kısa zamanda sizlerle paylaşacağım. Hem yazı olarak hem video olarak. Bu süre içinde beni takip ettiğiniz, yorumlarınız, yazılarınızla yardımcı olduğunuz, moral verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi yollarla giderken tabii takip cihazı açık olduğu için e, Baba Eski'ye gelmeden önce bir yerde bir arkadaş, isimlerini unutuyorum, yanlış anlamasın arkadaşlar, e, çok e, şey olduğu için not almayı da unutmuşum zaten isimlerini. E, bir yemek yiyeyim dedim. Beni ileride benzincide bekliyormuş. Lokanta yemek yedim, şey yapınca geri geldi. Geldi ya abi ben de ileride bekliyordum seni, lokantaya geldik işte oturduk bir iki hatır ettik bana sağ olsun. Sonra Baba Eski'ye geçiyorum. Yolun kenarında birisi işaret edip duruyor. Dedim yani kamyon falan da var. Bana mı yapıyor, kamyona mıdır diye anlayamadım. Yani baktım iki üç kilometre sonra tekrar arayan arkadaş minibüse gelmiş. Serdar da ya da ismi yanlış hatırlamıyorsam. Ee, o da abi hayırlı yolculuklar falan dedi. Ondan sonra Rusça'ya geldim. Ee, dedim bir iki bir şey açtırayım. Ee, yol kenarında biraz dinleneyim falan. Ee, durakta öyle hamur işi vardı, onu atıştırıyordum. Yolun birine karşısından birisi geldi. İsmet abi, İsmet abi falan diyor. Allah Allah. Ee, işte o iki kişilermiş de karşı olduğu için arkadaş yani hemen atlamış arabadan inip öbür arkadaş arabayı çevirip gelecekmiş. İşte hal hatırı sordular falan şey yaptılar. Dedim ya ben geçiyorum ama tamam dediler, gel takip et bizi. Beni sınır kapısına kadar götürdüler, uğurladılar. Hem yolu gösterdiler hem uğurladılar sağ olsun. E şimdi Polonya'ya geldim. E, Varşova'ya yüz otuz kilometre. İşte iki üç gündür yağmur, bir üstüm başım dedim temizleyeyim yani yıkanayım. İki gündür, üç gündür yağmurda sürüyorum zaten. Hem bir moral depolayayım dedim. Ee, hem ondan önce de yağı değiştireyim diye köy yoluna girmiştim ben. Köy yoluna değiştirdim, yani yol yamukmuş. E, motoru devirdim. Yani yağ değiştirdim, motoru devirdim. Aynayı falan kırdım neyse. Yani moralim de bozuldu. Hem yağmur hem motoru durduk yere devirdim. Allah'tan e, yağ değiştirdik ama yoldayken bir şey olmadı. Başıma kaza gelmedi. Neyse. Gece saat on civarı falan kapı çaldı. Allah Allah dedim. Ne oluyor ya dedim. Ne, ne işti bu böyle? Açtım. Bizim sağ olsun e, takipçilerinden bir şey Oğuzhan arkadaşım.
Geldi. Bana yağmurluk getirmiş. Ve eşyalarımı koymak için de yağmurdan muhafaza çanta getirmiş. Sağ olsun, teşekkür ederim. Yani e, Varşova'ya yüz otuz kilometre varken o Varşova'da oturuyormuş. yüz otuz kilometre sırf beni görmeye gelmiş. Bakın yani insanlar ne kadar değer veriyorlar, şey veriyorlar. E, ya da vatan özlemi mi, iyilik mi diyeyim artık bilemiyorum. Yani bu tam ismini ben koyamayacağım şimdi onun da. Ondan sonra neyse o akşam oturduk, sohbet ettik falan, bana çay aldı geldi. Ya çayı da özlemişiz şimdi tabii akşam vakti e, benzinciden hemen çay aldı geldi. O da güzel oldu falan. E, neyse ben yattım gittikten sonra. Sabah işte Varşova'ya yaklaştım Polonya'da, ana yolun üzerine birisi. Varşova'nın girişine hemen. Öyle Allah dedim ya ne oluyor falan. Aa gene baktım yine Oğuzhan arkadaşım. Yani o akşam gelen arkadaş. Ya e, iş yerinin önünden geçiyormuş. Beni takip cihazından da görüyor falan. Dedi ya e, bir çay kahve ısmar, şey yapayım, ikram edeyim dedi. Sağ olsun bir kahve, Türk kahvesi ikram etti. Onu da şey ettik. E, yani böyle yollarda takip cihazı eden, e, olduğu için takip edenler, şey yapanlar çok oldu. İlgilenenler. Hepsine tek tek teşekkür ederim. Beni ilgilendikleri yolda yalnız bırakmadık için. Ya görüyorsunuz yol kenarında sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum da teybi sonuna kadar açan seçim otobüsü gibi dolaşanlar falan. Yani ne bileyim bir acayip işler bu ya. Yani kazasız belasız on sekiz on dokuz günde kazasız belasız on dokuz günde evime geldim çok şükür. Ha, ben zaten e, istikamet olarak söylemiştim Nordkap'ı. Hedef olarak söylememiştim. E, kısmetse yanlış zamanı seçmişiz. Yağmur zamanı seçmişiz. Litvanya'ya kadar mümkün oldu. E, ondan sonra döndük geldik. E, seneye kısmetse başka bir zaman gideriz. Başka bir şeyde daha uygun zamanda gideriz. Başka yerlere de gideriz. Gezecek, dolaşacak yerler çok. Bitmedi. Gezi boyunca gösterdiğiniz ilgiye herkese çok çok teşekkür ederim. Herkese tek tek teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Yeni gezilerimde, yeni videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.